Merhabalar arkadaşlar, ismim Asena. İzmir Ekonomi Üniversitesi Moda ve Tekstil Tasarımı mezunuyum. Moda tasarımında şöyle bir şey var. Üniversite iki aşamalı üniversite sınavının birincisine giriyorsunuz. Belli bir puan almanız gerekiyor. Ve ikinci aşama her üniversitenin kendisine göre yaptığı farklı yetenek sınavları oluyor. Bunlar kara kalem oluyor, tasarım oluyor. Üniversitelerin kendi belirledikleri farklı sınav çeşitleri oluyor. Aşina olmadığımız bu şekilde giriyorsunuz. Ve şöyle ki bütün arkadaşlarım tercih yapıp gitmek istedikleri üniversitelere, bir yerlere seçilirken ve giderken ben hala üniversitelerin yetenek sınavlarına girip acaba seçilecek miyim diye sonuç bekliyordum ve bu sonuçlar bir ay sonra, 1,5 ay sonra açıklanacak şekilde oluyordu. Bu süreçte sağ olsunlar ailem hep arkamda oldu, destek oldular ve zaten üniversite sınavına hazırlanan bir gence ailenin ve çevrenin destek olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yaş olarak daha genç ve toy oluyoruz. Ne istediğimiz konusunda şu anki özgüvenimiz ve kararlılığımız olmayabiliyor. Ailemizden ve çevremizden, yeri geliyor arkadaşlarımızdan çok fazla etkilenebiliyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Üniversiteye girdikten sonra, yani bu süreçte siz bir bireysiniz arkadaşlar. Kendiniz karar verip ne istediğinize sağlam adımlarla çalışıp bu hedef için ne gerekiyorsa fedakarlıklarda bulunup yapıp bu şekilde kendinizden emin bir duruş sergilemeniz gerekiyor. Siz kendinizden ne kadar emin olursanız aileniz ve çevreniz de sizi görüp bir şey söylemeye çekineceklerdir ve size saygı duyacaklardır. Sınava hazırlanan arkadaşlara şu öneride bulunabilirim. Öncelikle biz de o süreçlerden geçtik. Biz de o sıkıntıları ve stresleri yaşadık. Sizin için ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Ama sizden ricam lütfen kendinizi psikolojik olarak dönülmez bir şekilde zorlamayın. Yani üniversite sınavı hayatın sonu değil. Her zaman tekrar girme, deneme şansınız var. İstediğiniz okul, istediğiniz bölüm olmasa bile bunu tekrar deneme, tekrar sınava girme ve çalışma şansınız var. En önemlisi de diyelim ki bir bölüme gittiniz fakat istediğiniz okul olmadı. Arkadaşlar, öğretmen her yerde öğretmen, öğrenci her yerde öğrenci. Üniversiteye gittikten sonra lütfen alabildiğiniz kadar bilgi almaya, kendinizi geliştirebildiğiniz kadar geliştirmeye özen gösterin. Gittiğiniz üniversitenin adı sanı, bölümün adı sanı önemli değil. Siz kendinize bir şeyler katmaya bakın gittiğiniz yerde. Size verebileceğim tavsiye bu olacaktır. Lütfen bu sınav stresini ve sıkıntısını her yaşadığınızda kendinize şunu hatırlatın. Bir şansım daha var. Pek çok şansım daha var. Dünyanın sonu değil ve istersem yapabilirim.
Ben kendim bu süreçte stres ve kaygıyla nasıl baş edebildim? Tabii ki uzaktan söylemesi kolay. İşi yaşayan biliyor arkadaşlar. O sınav döneminde o sınav geçmeden, bitmeden tam olarak bütün stresinizi ve kaygınızı atamıyorsunuz. Bu bir gerçek. Fakat kendi kendime hep şunu söyledim. Ben istediğim bölüm olmasa bile, istediğim okul olmasa bile tekrar hazırlanabilirim. Bu dünyanın sonu değil. Önemli olan benim mutluluğum, benim istediğim şeyler ve ben gittiğim her yerde kendimi geliştirmenin, kendime bir şeyler katmanın yolunu bulabilirim. Hep bunu söyledim kendime. Bu şekilde kendimi telkin ettim. Sizlere de tavsiyem budur. Lütfen bu sınavı dünyanın sonu, hiçbir şeyin sonu ya da başlangıcı değil arkadaşlar. Kendinizi bu kadar strese, sıkıntıya sokmayın çünkü en önemli şey sizsiniz. Açıkçası ben hedefimi lise 3'e kadar belirlememiştim. Yani lise 3'e kadar bir hedefim yoktu. Resim yapmayı küçüklüğümden beri çok seviyordum. Lise 3'ten lise 4'e geçerken oturdum düşündüm. Ben ne yapabilirim? Hangi bölümü seçebilirim? Hangisi bana daha uygun? Ve üniversitelerin güzel sanatlar bölümlerini araştırmaya başladım. Moda tasarım, grafik tasarım, görsel iletişim tasarım, endüstriyel tasarım, iç mimarlık birçok farklı seçenek olduğunu gördüm. Kendime en uygun olanını seçmeye çalıştım. Farklı bölümlerin sınavlarına da girdim. Sadece moda tasarımla ilgili sınavlara da girmedim. Ben resimle ilgili bir şeyler yapmak istediğimi düşündüm ve bu şekilde zorladım kendimi. Hedef olarak belli bir bölüm ya da belli bir okul, belli bir şehir aklımda yoktu. İstediğim şey sadece beni mutlu eden şey resim yapmak. Bunu nasıl sürdürebilirim? Hayatımı bununla nasıl kazanabilirim? Üniversitede bununla ilgili neler yapabilirim? Hangi bölümü seçebilirim? Bu şekilde bir hedef belirledim kendime. Sizlere de tavsiyem lütfen sizi nelerin mutlu ettiğini bulun öncelikle. Sizi ne yapmak mutlu ediyor? Birçok meslekten insanla konuşun arkadaşlar. Okuduğunuz üniversite mesleği tam olarak yansıtmayacak size. Yani okuduğunuz bölümle girdiğiniz iş çok farklı olacak. Bu nedenle lütfen o meslekleri yapan insanlarla konuşun. Neler yapıyorlar, neler zorlukları neler, o işin stresi neler, mutlulukları neler. Kendinize bu şekilde bir hedef belirlemeye çalışın. Yani bölüm adına bakıp da şu üniversite iyi, bu bölüm de güzel, ben bunu seçeyim o zaman diye düşünmeyin. Ve size şunu söylüyorum, üniversiteyi bir okul olarak görmeyin lütfen. Üniversiteyi artık okul hayatınızı geride bıraktınız, lise hayatı sizin için bitti. Üniversite bir iş olarak düşünün arkadaşlar. Ve gittiğiniz iş yerinde ve yapacağınız işte her zaman öne çıkmak için işinizi en doğru ve en güzel şekilde yapmanız gerekiyor. Bunun da en güzel yolu kendinize katabildiğiniz kadar bilgi katıp, hocalarınızla konuşup, tartışıp, sırf sınavları geçeyim, kampüsün içinden çıkmayayım, derslerime gidip geleyim, arkadaşlarımla gezeyim olarak lütfen düşünmeyin. Bu sizin geleceğinizi belirleyecek bir süreç olacak. Üniversite süreciniz ve göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor, emin olun.
Daha sonra pişmanlık yaşamamanız için içinde bulunduğunuz üniversite sürecini lütfen en güzel şekilde geçirmeye bakın.